Bugün hava çok güzel. Acaba saat kaç? Çok geç kalmışım. Hemen üstümü giymem gerekli. Hemen giyindim. Şimdi önce hangi tacı taksam? Şu bana daha güzel olur gibi. Benim saçımı toplayayım. Toplayayım. Topladım. Şimdi tacımı giyeyim. Şimdi de hangi ayakkabımı giysem? Bu mu olsun, bu mu olsun? Şu daha güzel gibi. Şunu giyeyim. Bunu da giyeyim. Şimdi şeylerimi düzleyeyim ve çıkayım. Şuraya katayım. Şortumu da. Tamamdır. İşte işe geç kalmadan hemen çıkmam gerekiyor. Çantamı açayım. İçine katayım. Ve çıkayım. Lay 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 lay. Kıt kıt. İçeri gireyim. Bugün hava çok güzel. Lay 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 lay. Çok güzel. Ayakkabılarımı çıkartayım. Bunu da çıkartayım.
Bugün koç kampanyamız var. Saç kestirenlere, yüz bakımlara 10 lira.
Evet, yüz bakım ve saç kestirenlere 10 lira. Evet Azra bugün
Bugün kimse gelmiyor ya.
kuaför dükkanına geldi. Bakalım belki müşterimiz gelebilir. Evet, malzemelerin zaten burada.
Şimdi müşteri gelmeden önce etrafın tozunu alayım. Tamam. Tık tık. Kim o? Siz saçlarınızı mı kestirecektiniz?
Ben. Evet.
Tamam, oturun. Gelin oturun.
Tamam.
Şimdi makasımı alayım ve tarağımı. Hadi ya. Tamam, bekleyin. Şöyle. Nasıl model istersiniz? Şuradan bir tasarım, şuradan. Tamam. Gözünüzü kapatın. Gözünüzü kapatın. Elini çarpma. Durun. Gözünüzü kapatın lütfen. Tamamdır. Nasıl? Güzel. Niye bana böyle yapıyorsunuz? Hiç güzel olmadı. Nasıl model istiyorsunuz ki? Ben size en şuradan tuturum. Of, tamam. O zaman bekleyin. Şuralardan biraz tarayalım. Siz sorun. Kız olun, biz böyleyiz. Bekleyin lütfen. Şöyle bekleyin. Tamam, bekleyin. Kırmızı kesmeyeceğim tabii. Şu altları da keseyim. Tamamdır. Nasıl? Aynayı göstereyim. Şöyle.
Beğendiniz mi? Hiç.
Hayır.
Of ya, ne modeli artık. Bak şunu bir, ben şunu bir dökeyim. Ah, bu son artık modelin. Artık yoruldum ama. Ben size en güzel modelinizi yapacağım. Bekleyin siz. Şimdi size bir şey yapayım da görün siz. Şuradan keselim. Şimdi aynaya bakın, ortada yaptım. Şimdi dur, aynayı getireyim de size görün. Şöyle. Beğenmedim. İğrenç. Tamam. En güzel modeli yapayım ben size. Bir durun da en güzel modeli yapayım.
Değil mi?
Tamamdır.
Artık ben size ermişim.
Bekleyin, en güzel modeli yapacağım. Şöyle.
Lütfen.
Size şöyle bir model yapayım mı? Şuralar. Şimdi göz bakımına geçiyoruz. Kremimizi alalım. Bana bakın. Bakın. Fiyatları şöyle alalım. Bekleyin lütfen. Şöyle tamamdır. Şimdi onları sürüyorum yüzünüze. Durun. Ellemeyin. Şöyle. Şöyle. Bir durun. Bir durur musunuz? Şöyle. Tamamdır. Öbür kremimize geçelim. Bu da el kremimiz. Ellerinizi getirin. Ellerinizi getirin lütfen. Bu su. Elinizi getirin.
Bir tane ayna alabilir miyim? Ayna ve
Onu sürün. Onu sürün lütfen güzelce. Alın bakın ayna. Siz ama görmüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Ha, size. Gördünüz mü?
sen nasıl?
Bakın şöyle. Gör. Bakın. Hepinizi sürdüm. Eldeki şeylerinizi ben süreyim lütfen.
Ne?
Böyle süreyim elinize. Şöyle iki elinize de şöyle sürelim. Şöyle sürdük. Şimdi de kremimizi Şimdi de yüzünüzü parfümleyeceğim. Gözünüzü kapat. Tamam. Parfümümüzü sıkalım. Borcunuz 30 TL. Verin.
Ayaz bak bakalım aynada güzel olmuş musun?
Bay bay.
Nasıl, beğendin mi?
Tut. Bak.
Aynada bak bakalım kendine, beğendin mi beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Bir daha bu kuaföre gelmek istemiyor musun?
Evet.
Tamam o zaman siz ne düşünüyorsunuz?
Ben vallahi hepsini güzel yaptım.
Müşteriniz sizi beğenmediğini söylüyor.
Borcunuzu vallahi çok sevmedim.
Evet, Azra Güzellik Merkezi'ne Ayaz bir daha gelmek istemiyor.
Ben diyorum. Bay bay.
Ayaz gidiyor ve bay bay.